Geçen sene Ayşe karıyı bulduk sana amale. Sen dedin ben istemem. Niye istemedin sen? Niye istemedin?
Hangi Ayşe karıyı?
Amale vardı, Ayşe karı vardı. Sana dediler onu bağlayalım. Bir daire versin, bilezik versin bana. Tapu daire versin.
Ona mı vereceğim şimdi?
Ha sen vereceksin.
Sikimi de alacak mı?
<laughs> Ya alacak alacak.
İşte o zaman
Alacak amca.
ben baktım geçmiş.
Ama biz sana burada pazarlık yaptık. Dedik o karıyı al. Bak dedi ki yemeğini yaparım.
Ya siz alacağınızı alırsınız, siktir ol gidersiniz. Tabii ben götürme ayrı mı?
Korkuyor karıdan.
Aa. Niye amca? Yemeğini yapacak.
Ama götünü kızgınlığı geçtiği zaman da pazarda gider gider.
Allah Allah. Yemeğini yapacak. Çayını yapacak amca. Daha ne istiyorsun?
Ama oğlum bugün hava böyle gider.
Evet böyle. Bugün gezme zamanı.
Evet.
Tur yapacağız.
Bir operasyonda yapalım da abi bu da çangalda bulalım seni.
Aynen. Tur yapalım. Sonra bağ bahçe gezeriz bak bak.
Azıcık al şeyden varsa oradan alırız.
Bu havadan beklenti yok bugün.
Tam arkasında falan. Yok yok.
Çiseyi vurdu bu.
Hiç motor falan çıkarmaya gerek yok.
Kimse çıkarmadı ki baksana zaten.
Zaten motoru çıkar hemen yağmur yağmaya başlar.
Neyse bugün böyle geçer. Hava en azından sıcak şey değil, bunaltıcı değil. Aa bu evi sen yukarı yapacaktın. Aa buraya kim seni attı böyle? Islak yanına ıslak yanına kim dedi git diye?
Ben kordan zaten bıkmıştım ya.
He?
Kordan bıkmıştım ben ya.
Yok yok oraya harmanı yapacağın yere ev yapacaktın ya, beton duvar yaptın, pey yaptın. Aa buraya.
O zaman oraya ev olmazdı be oğlum.
Ev olmazdır ya.
Seni buraya kim attı?
Ne?
Meşe mi attı buraya?
Ama şehir gidiyor, gidiyor. Bana ateş attı, ateş ateş.
Niye? Islak yana ıslak yana mı dedi sana?
Tabii. Babam buraya geldiğinde Ömer'in kadından sonra üzerine odun taşımaya gidiyor. Çağırıyor. Aslan! Ta orada mısın?
Ercan, sizin evin olduğu yer var ya. Bizim çocukluğumuz zamanında daha düzlüktü orası ya. Hatırlıyor musun?
Evet.
Oranın adı neydi baba?
Ben.
Beşi amcanın evinin olduğu yerin adı neydi ya?
Emmoğlu toprak zamanla uçuyor.
Töngel mi? Neydi?
Töngel yanı.
Çok gel yana.
He?
Töngel yanı. Töngel yanı.
Yok be, ne Töngel yanı?
Tabii canım.
Töngel yanı değildi ama onun başka yeri de var o.
Emmoğlu toprak kazıldıkça uçuyor.
Hatırlıyorsun değil mi düzlük olduğu yeri?
Biliyorum düzlük olduğunu ama toprak kazıldıkça uçuyor orası, biliyor musun? Bak. Fatih abinin bahçeye bak. Kazıldıkça uçuyor orası aşağı. Toprak kendini aşağı salıyor yani.
Ben sana bir söyleyeyim. Bahçe ayrılıkla yapıldığına başka oluyor bak. Bahçelerde böyle şey var mıydı? Birlik, birlik yani. Bakan yok o.
Buralarda yapmıştım ben 2 sene evvel, hatırlıyorsun değil mi?
Tabii.
2 sene evvel buraları yaptım ben.
Amca şu evin şeyini bir anlatsana bana. Bu meşe sana ne dedi? Islak yanına mı git dedi sana ev yeri istediğin zaman.
Nereye gidersen git dedi.
Islak yanına, ıslak yanına mı dedi?
Islakan hepsi yok. Yarısı. Kim anasını bak. Geldim buraya geldim. Ne taş taşıdım ta şu taşları öbür çevreden dereden oradan derede karılar erkekler. Çok taş taşıdım bak bunları.
Ama o bizim dedelerimizin dedesinin ocağı burasıymış.
Allah Allah.
He, öyle öyleydi.
Tabii.
Burada taş yönü vardı. Onlar taş hep burada yığıldı.
İlk ocak, ilk ocak burasıymış. Gel sana bir şey göstereceğim. Nerede?
Ne o?
Gel.
Ha, gördüm ben onu. Yal taşı.
Toprağın 1 metre altından çıktı bu.
Allah Allah.
Tabii.
Toprağın bir metre altından.
Evet. Ya. Bak. Oyma taş. Çek yine koyarız ya. Böyle yardım et.
Bu.
Aynen bu işte.
Toprağın bir metre altından. Nasıl oyulmuş bu böyle emmoğlu?
Ya.
Nasıl oyulmuş bu?
Oyulmuş değil, bunu yapmışlar.
Yapmışlar bunu.
Tabii. Dedim mesela atalarımızın burasıymış şeyi.
Allah Allah.
Babam burada lağımla şey kazarken, burayı düzlerken anlatıyor ya burası hep taşlık diye.
Tamam.
Onların içinden çıktı.